Herkese merhaba. Bugün sizler birlikte arkadaşımın aldığı, yaptığı yani aldığı değil. Böyle paketler var. İki tane. Hemen bakalım. Evet. İlk olarak bunda 10 tane var. Bunda 2 ya da 3 tane. İlk bu küçükten başlamak istiyorum. Ondan sonra büyük çok daha iyi olur. Hemen başlayalım. Nereden açacağımı unuttum bir dakika. Tamam. Buldum. Şuradan yırtayım. Uy. Bir yandan da o paketleri yırtacağım diye korkuyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şu ana kadar 30 abone olmuşuz bile. Çok şükür. Evet. Ve açtık. Böyle bir minik paket çıktı. Tamam. Buldum. Maalesef <laughs> paketimiz böyle gitti. Neyse. Burada bir tane büyük var. Burada bir tane küçük var. Her zaman küçükten başlayalım. Ki büyükler sürpriz olsun. Uy. Hemen yırtayım. Nereden açılacak bu? <laughs> Bir dakika. Evet. <laughs> Buradan ay paketimiz hemen geliyor. Ve bakın bir tane bir şey çıktı. Hemen açalım. Bakalım ne yazıyor? Tabii ki de I love you yazıyor. Çok güzel. Hemen ikinci paketimize geçelim. Evet. Şimdi şuradan açılma yerini buldum. Heh, tamam, bu sefer iyi açtım. Ay, tamam. Bakalım içinden böyle çok şirin bir şey yine. Küçük ama büyük pakete koymuş. <laughs> Yıldız. Çok şirinler. Şimdi ben çıkanları atmayacağım. Buraya koyacağım. Hemen şöyle koyayım. Bunlar zaten olan şeyler. Şimdi asıl geldi. Büyük olanı açacağız. Ha, diyor ki aç habli. Aç hadi yazacakmış ama yazamadım. Neyse hemen biz bunu da açalım. Evet, açıyorum. Yırttım.
Daha içinde var. Ve içinden bir şey çıktı. Bunun adları neydi ben unuttum. Bakın şöyle şeyler. <laughs> Bu da çok şirinmiş hem de pembe. Tamam, şimdi ası geldi bunlara. Aa, birinci geldi bile. Hemen açalım. Hemen şunları koyayım. Sıra sıra ben bunları yerleştirip geliyorum. Ben bunları sıraladım. İlk olarak birden başlıyoruz. Bir de büyükmüş inşallah. Hani onun gibi küçük değildir. Açalım açalım. Bakalım orada mı? Paketimiz orada. Bir şey söyleyeyim mi? Aklıma bir şey geldi. Böyle diyelim, böyle paketler var ya, belki şöyle de olabilir. İlk olarak şunları bir koyayım. Belki içine bir şey de koymuyor olabilir ama ben hiç öyle bahse girmeyeyim. Bence koymuş. Şimdi hemen bakalım. Küçük kalpli balonlar. Bunları da hemen yanıma koyayım. Tamam. Sıra 2'de. Hemen 2'yi açalım. Hemen açalım. Bu ikinci paketimiz. Ve ondan böyle bir para çıkıyor. Kalp parası. Bir dakika.